Bugün Erdemli ilçesi İlemin Mahallesi'ndeyiz. İlemin Mahallesi'nde iki bin yirmi üç yılından başlamış olduğumuz dokuz buçuk kilometrelik yolumuzu genişletmesini tamamladık. üç bin üç yüz metrelik İlemin Karaadırlı Mahallesi arasındaki kısmı zemin güçlendirmesini, zemin çalışmalarını bitirdik ve şu anda sathi kaplama asfaltımızı tamamlıyoruz. Yolumuz toplamda dokuz bin beş yüz metre. E, İlemin, Karaadırlı, İlemin, Çiftepınar olarak e, üç köyü birbirine bağlıyor. Bölgemiz tarım bölgesi olduğu için hem sebze hem meyve yetiştiriciliğinde bölgede en çok şeftali ve e, yazlık e, sofralık domates e, yetiştiriciliği had safhadadır, yoğundur.
Daha önce yol dar ve çok satıh olarak bozuktu. Şimdi biz bütün iyileştirmelerini yaptık, yolumuzu genişlettik. Üreticilerimizin ürünlerini daha sağlıklı bir şekilde toptancı hallerine ulaşması için güzel bir zemin hazırlamış olmaktayız. Vatandaşlarımızı daha konforlu bir şekilde şehir merkezine ulaşımlarını sağlamak için konforlu bir yol yaptığımızı düşünüyorum.
Vallahi Mersin Büyükşehirimizden Allah razı olsun. Önceden yolumuz çok bozuktu. dokuz buçuk kilometre falan bir asfalt genişletme çalışması yapıyor. Yolumuz önce çok dardı. Misal bizim bura Narenciye bölgesi. Sebze, domates, şeftali bu tür şeylerde misal malımızı çıkarıyoruz. Tır falan gelecek oluyor. Köye giremiyordu yol dar, bozuk. Şimdi bu yüzden bu genişletme çok iyi oldu yani köyümüz adına. Vallahi süper oldu. Köylüler böyle bir yol hiç ummuyordu yani. Ummadık bir yol oldu. Vahap Başkanımızdan Allah razı olsun. Üreticinin, vatandaşın yüzü güldü yani. Bu yol Elvanlı, Çiftepınar, ilerisi Karaadırlı yani yayla yolu olarak da geçiyor burası. Çok kullanışlı bir yol. Onun için yani bütün çevreye çok faydalı oldu yani bu yolun yapılması.